Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Size yeni bir elektrikli araç takdim ediyorum. Woger marka. Bu elektrikli bisikletimizi veya motosikletimizi diyelim, BİM'den aldık. 4999 lira efendim. Ve 12 taksitli. Dijital göstergeli. Şu an 93 kilometre yol yapmışız ve aküler full. Sinyaller olsun, ışıklar olsun, harika bir görüntüsü var. LED önde ve arkada. Evet, EM500 olarak geçiyor kodu. Woger EM500. Sinyaller bu şekilde görünmekte. Yine sinyallerimizi de LED yapmışlar. Şöyle göstereyim, takdim edeyim size. Evet. Şık bir görüntüsü var arkadaşlar. Biz çanta aldık internetten. Orada ona da montaj yaptık. Montaj videosunu zaten çektim ben size. Onu da tanıtımını izleyebilirsiniz. Evet. Sessiz, güzel, konforlu, oturumu rahat. Şöyle göstereyim. Şurada evraklarını tutuyoruz. Burada da bataryası mevcut. Şöyle şuradan çıkartıp fişi şöyle tutup çıkartabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Çıkarttık. Evet, şu şekilde de yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Kolay, ağır olmayan, verimi yüksek bir batarya sistemi geliştirmişler. Gerçekten çok güzel bir ürün. Şalteri var burada. 32 amperlik. Kullanmadığınız zaman kapatmanızı tavsiye ediyorlar. Akünün daha uzun ömürlü olması için. Evet. Arka oturumu rahat. Yumuşak. Kullanılan malzeme kaliteli. Buralar sert. Evet. Biz yine her ihtimale karşı buraya tahta koyup alttan vida takacak şekilde ayarladık. Büyük bir malzeme koyacağımız zaman, istediğimiz zaman onun montajını yapabiliyoruz.
Arka oturan için yine ayaklıklar mevcut. Ön arka kampana sistem frenler mevcut. Yaylar güzel. Sürüşte herhangi bir size eziyet yaşatmıyor. Görüntüsü güzel. Hafif, en büyük avantajı hafif olması. 60 km menzile sahip. 42 km hız yapabiliyorsunuz. Bence bu ürün için çok güzel bir hız. Şarjı içerisine, çantanın içerisine koyduk zaten. Şuradan takıyorsunuz şarjını. Normal fişe takarak kullanıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ürünün tanıtımı bu şekilde. Bizi takipte kalın. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. İnternetten sipariş etmiş olduğumuz Carniel marka 3 gözlü reflektörlü motosiklet çantası sizlerle beraber kargo paketinden çıkartacağız. Bir saniye. Evet efendim. Ürün kalite olarak orta düzeyde. Fermuarlı. Dediği gibi üç gözlü. Yani satışta belirttiği gibi. Bağlantı ekipmanları yine çıt çıtlı şekilde. Evet, motosikletimizin, daha doğrusu elektrikli bisikletimizin lityum bataryalı bu motosikletimiz, bisikletimiz diye elektrikli bisikletimiz. Şu kısmına bağlantı yapmak için aldım. Evet. Ürünümüzün kullanımına çok memnun kaldık. Evet arkadaşlar, bu Woger marka lityum bataryalı 500 watt. Şimdi bu ürünümüze almış olduğumuz çantayı montaj yapacağız. Evet. Şimdi montajı yapabilmem için sizden 2 saniye müsaade istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi koltukta bir oturacağı zaman bu şekilde içerisi doluyken düşünelim. Doluyken tersten bağlantı yapıp burayı bu şekilde kullanmış olacağız. Koltukta bir oturmadığı zaman diğer tarafa çevirip üste koyacağız. Onu da şöyle göstereyim. Tekrar açıyorum şuradan çıtçıklarını. Evet, şuradan çıkarttık arkadaşlar. Şuraya şöyle montaj yaptık. Evet. Tekrar alttan çıtçıklarını alttan bağlayarak geçirmiş olacağız. Hem üstte hem altta kullanım imkanı sağlayan bir ürün almış olduk. Tabi buna özel bir çanta olmadığı için bu şekilde yaptık. Çantamızın fiyatı 40 lira arkadaşlar. 39.90. Kargo dahil bence alınabilir bir ürün. Doldurduğunuz zaman hem fermuarı kapattığınız zaman daha güzel bir görüntü olacak. Bir saniye şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir bağlantı yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya dediğim gibi arkada biri oturacaksa diğer şekilde alta montaj edebilirsiniz. Ben o şekilde kullanacağım. İçerisine eşyalarımı koyacağım. Alta direkt bağlayacağım. Bu şekilde kullanmayı düşünüyoruz. Evet. Umarım paylaşımımızla faydalı olabilmişizdir.